Şurası Hindistan. Hindistan'da bir milyar iki yüz milyon insan yaşıyor. Hindistan'ın sahip olduğu toprak, Çin'in sahip olduğu toprağın yarısı kadar bile değil. Çin'de bir buçuk milyar insan yaşıyor. yüz yıl önceki Hindistan'da bir milyar beş yüz elli milyon insan yaşıyor. Pakistan ve Bangladeş'i katarsanız. Pakistan ve Bangladeş'i de katın toprak olarak yine Hindistan'ın sahip olduğu toprak, Çin'in sahip olduğu toprağın yarısı kadar değil. Şimdi daha dehşet verici bir şey söyleyeceğim. Çin ve Hindistan'ın sahip olduğu toprak, yüz yetmiş milyonluk Rusya'nın sahip olduğu toprağın yarısı kadar bile değil. Ev ödevi iki. Bu çarpıklık düzelmedikçe dünyada barış filan yok. Temel gerçek bu. Dünyadaki bu değişim trendini, bu talebi önlemek için kızım sana söylüyorum, gelinim sen dinle kabilinden İslam dünyasını ateşe veriyorlar. Tayyip Erdoğan da dünya beşten büyüktür diyor. Çünkü dünyanın beş egemeni bu düzenin koruyucusu. Bakın isterseniz AK Parti'ye oy vermeyin. Eğer bu mücadeleye girmeyeceksiniz, bu Kasımpaşalı delikanlıyı da dolduruşa getirmeyin. Adam <laughs> Timur'un sarayına giden ricacı gibi olmasın. Vazgeçin, I M F'ye biraz borç takın, oturun geçinin gidin işte. Öyle pataküte gidersiniz. Yok. Eğer yeni bir medeniyetin ihyasından ve inşasından söz ediyorsanız, o zaman bedel ödemek zorunda kalabileceğinizi bilin. Ama burada durmayın. Ya ileri gideceksiniz ya geri gideceksiniz. Burada tutmazlar sizi. Ya haddinizi bilin, Avrupalıların sözüyle söylüyorum, geri gidin. Ya hakkınızı bilin, Allah'a dayan, sağa sarıl, hikmete ram ol diye. Kuyudaki Yusuf'u Mısır'a sultan eden Allah'a güvenin. O zaman ileri gidin. Ama İslamcılık falan oynamayın. Ve bunu yalnız başınıza yapamayacağınızı da bilin. Yeryüzünün bütün erdemli insanlarıyla, yeryüzünde değer üreten herkesle kol kola girerek bunu başaracağız. İlk ödevimiz, lise son sınıfta olan çocuklarımızı dört yıl sonrası için demin söylediğim misyonla yetiştirebiliyor musunuz? Okulda okuduklarından arta kalan zamanlarında kendi inanç, tarih, kültür ve medeniyetlerinin temel kavram ve kurumlarını okuyacaklar.
Mimarlık okuyanlar Mimar Sinan'ın eserlerini gidip gezecek. Yaz tatillerinde Mimar Sinan'ın ayak izlerinde koşacaklar. Fuarlara atlamayacaklar, kongrelere atlamayacaklar. Gece gündüz okuyacaklar. Tıp fakültesinde okuyanlar tıbb-ı nebeviyi bilecekler. Geleneksel tıbbın bütün detaylarına inecekler. Yoksa okulda öğrendiklerinden ibaretse bildikleri, onlar Batı medeniyetinin gizli misyonerleridirler. Yaptıkları ev bu. Hazırladıkları yemek de bu. Onlar N L P'ye giderler. Ne bileyim, onlar böyle yeni icat edilen dinlere ya da bir takım fantastik tarikatlara, mezheplere katılırlar. Onların peşinden gidip cennete ulaşacaklarını zannederler. İyi bir ücret ararlar, ne işleyip yaptıkları çok önemli değil. Kartvizitinde bir ünvanları olsun isterler. Paralarını heyecan verici şeylerde ve markalar için harcamak isterler. Risk almazlar, çile onlara ağır gelir. O çocuklar bizim çocuklarımızdır. Onlarla bir yere gidemeyiz biz. Onlar biyonik robotlar, sistematik gerizekalılar. Bakarlar, görmezler. Görseler de anlamazlar. Anlasalar da yapmak istemezler. Kur'an'ın Ebu Cehil dediği adam, zamanının ilmini, siyasetini en iyi bilen kişiydi. Karun diye lanetlediği kişi, Hazreti Musa ve Harun'dan sonra Tevrat'ı en iyi bilen kişiydi. Bize bilen, duyan, gören, anlayış sahibi ve anladıklarını hayata geçirmek için sorumluluk üstlenen, önder beklemek yerine önderlik etmeye aday insanlar lazım. Eğer siz Allah'ın ipine tutunur da ona doğru yürümeye devam ederseniz, o size koşarak gelecektir. Bildiklerinizle amel ederseniz Allah size bilmediğinizi öğretecektir. Tekrar söylüyorum. Kuyudaki Yusuf'u Mısır'a sultan eden Allah sizi yeryüzünün varisi kılmak istiyor. Sizin ellerinizle zalimleri cezalandırmak ve mazlumlara yardım etmek istiyor. Kasımpaşalı Tayyip'i tırnak içinde onlar aşağılamak için söylüyorlar. Cumhurbaşkanı yapan Allah size daha büyük bir gelecek vaat ediyor. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olmak değil, yeryüzünün varisi olmak. Bunun ilk şartı veresetül enbiya olmaktır. Peygamberler mirasçısı. Siz osunuz ya da O çocuklar şimdi sizin evlerinizde, ellerinizde. Geleceği inşa edecek olanlar onlar olacak. Sizleri bu geleceğin medeniyetinin kurucu öncüleri olarak selamlamak istiyorum. Esselamu Aleyküm.
Hocamızdan Allah razı olsun. Namaz vakti daralıyor aslında. Soru almayı düşünüyorduk hocam. Ama namaza böyle on beş yirmi dakika kadar bir vakit kaldı.
Namazdan sonra tekrar da soru cevap da yapabiliriz. Çünkü bazı aktüel konuları belki siz sorarsınız diye ben genel çerçeveyi konuşalım istedim. Yani belki detay şeyler sormak istersiniz. Namazdan sonra gelip
Namazdan sonra da hocam yukarıda bir ikramımız olacak üst katta. Orada da o sorularımızı sormamız mümkün olacak.